Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle bugün tra Cargo Transport Simülatör'e devam ediyoruz kaldığımız yerden. En son Kango'yla az bir yol gitmiştik. Çok az ama. Şimdi bu bölümü bitireceğiz. Ya. Bari içinden geçeydik keşke. Öyle bir şey olsaydı. Daha güzel olurdu. Ee, kurallara uymaya çalışacağım. Ee, yeşil ışık, hızlı geçtim. Ee, hızlı geçmek değil yani. Bu hızlı gidiyorlar arabalar, ne yapayım? Araba yok, sollayabilirim. Ya bu kurallara uymuyor da. Araba yokken sollayabilirim. Hiçbir zaman olmaz. Hiçbir şey olmaz. Araba geliyorsa bun bun bun. Ya bak, sollamak bu yüzden kötü işte. Ama arabaya çarp. Tamam arkadaşlar, bir daha sollama yapmıyoruz. Çünkü daha demin ne olduğunu gördünüz. Tamam. Ya. Ya araba geriye gitmiyor ki. He? Gaza ver, gazı, gazı vermiyor ki. He? Şöyle ya. İşte bu yüzden sollama yapmak çok kötü bir şey. Gördünüz daha demin nasıl uçtum. <sighs> Bu bölüm zor olacak ya. Baksana kilometreye. bin otuz sekiz. Ben önüme bakmıyordum vallahi arkadaşlar. Çok özür dilerim de önüme bakmıyordum. Neyse, şey kurallarını çıkartacağım. Gel, kurallara uymayacağım. Ama arkadaşlar gerçek hayatta olsa ben şu an ona bir yumruk atmıştım yani. Üstüme üstüme doğru geliyor. Sabah oluyor. Kapatalım. Işıklarımız. Bam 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 bam. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Onu söylemeyi unutmayın. Biz ne taşıyoruz? Arkaya da dönemiyorum bak. Bu anısı da hikayesi de bile yok bu oyun. Allah, araba geliyor. Sollayamayız şimdi. Max seksenle gidin diyor. Ben altmışla gidiyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ya bir yan öyle durulur mu?
Şeye bakayım bari. Hadi ya. Start. Araba çalışmıyor. Ya arkadaşlar araba çalışmıyor bak. Sesi açacağım ben. Bak. Lan oğlum siz beni kanıtlamaya mı çalışıyorsunuz? Kanıtım yok artık. Ama daha demin vallahi çalışmıyordu. Ee, bu videonun bu sonuna kadar gel. <laughs> Şaka şaka. Ee, çekici çağıracağım. Çekici için para mı istiyorum bir de? Neyse. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, ne diyeceğim ki? Ee, bu bölümün üçüncüsü gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Her zamanki yorum da atmayı unutmayın ha. Arkadaşlar bir de e, kendi kanalınız varsa kanalınızı söyleyin. Ben abone olabilirim. Her kabı kanala abone oluyorum. Çünkü ya siz olarak atarsanız olurum. Allah. Max seksende gitmek istiyorum. seksen yetmiş. Çık çık biraz. Çok az bu. Allah yağmur da başladı. Hiç sevmem. Ya bu araba sürmek çok zor ya. Bu oyunda ama sadece. Şunu max isabetleyemiyorum ki. seksen bir seksen. Neyse boş ver. Koş koş koş. Niye ben her şeye koş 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 diyorum? Neyse. Basıyorum gaza önüme araba çıkmaz. Basıyorum gaza ama araba araba yoktu ki. Nereye girdim acaba? Allah Allah. Ne güzelmiş la yolda. Hiç araba çıkmıyor. Vallahi hiç araba çıkmıyor. Dedikten sonra araba çıkar ve beni bana çarpar.
Artık araba yok. Ne yazıyor lan yukarıda? Değişik şey yazdı. Bir şey şehir yazdı galiba. Ben şu an nereye gidiyorum acaba? Allah bilir yani. Nereye gidiyorum? Dur şu yazıya bak. Aa, arkamda da yazı varmış lan. Şu yazıya bir bakalım. Ee, silecekleri kapatabilirim. Tren kölen des falan bir şeyler diyor arkadaşlar işte. Bak. Kurallara uymayacağım. Kurallara uymama challenge hadi. Kurallara uymama challenge. Dedikten sonra oha. Harbi, pardon. Ee, kurallara şu an oh, uymuyorum gerçek. Allah. A, nane yedim. Naneyi büyük yedim. Çünkü ayrılma yoluna girdik. Oğlum benim niye yirmi iki T L'm var? Korna, korna çal, korna çal. Tabii siz sesleri duymuyorsunuz. Çünkü sesler kısık. Hihi. Ne kadar mantıklı. Keşke Allah şu aradan girdim. Ara değil. Lan. Asfalt siyah ya. Şeyde ben hızlı gidince şey oluyor ya. Onu ara boştan. Ses geldiği için çok ama çok özür dilerim. Dur hatta şöyle kapatalım bir sesi. Hmm. Sadece az gelir ses. Allah ay oh. Rahatladım ya. Sağ şeride girince rahatladım. Bu arada neden dörtlü yakmak yok acaba? Sollama ekibi Allah. Ee, ne diyordum ben en son? Sollama ekibi diyordum. Ee, sonra ne desem? O pervane. Pervane değil, pardon, pervane nereden çıktı? Şey oluyor yani e, şehirlerde ya da çöllerde ya da köylerde olur ya. O, onun ismi neydi? Yorumlara yazın. Merak ettim, unutmuşum. İsmini yorumlara yazarsınız çok sevinirim. Ben hep şöyle küçükken şöyle düşünüyordum. Ee, burada şöyle mesela daha deminki dönüş yapmış, yapmıştık ya. Mesela bu bak böyle dönerken insanlar illa sinyal vermesi gerekir sanıyordum.
Dur şuradan gireceğim. Benzin alacağım. Ne olur ne olmaz. Niye Kango'nun direksiyonu doğru düzgün yapmadınız la? Böyle direksiyon mu olur? Fullesek mi? Bu Mone istiyor. Para yok diyor. Tamam kanka, azaltıyorum. Bir ee, ikili iki yirmi dokuzluk alıyorum. Para etmeyecek. Fulle, fullledik la harbiden. Para etmeyecek dedim, fullledim. Fulllemedim doğrusu da. Ya işte aldım. yirmi dokuz buçukluk aldık. Bence şu an ben bir beş yüzlerdeydim kilometrede. Niye oyalandıysam orada. İleri gitseydim ileride bazen bir tane daha varmış. O sıra gazım azalırdı zaten. Alırdım. Aa arkadaşlar bu yolu hatırladınız mı? Şeydeki yol. E, da, e, e, şey birinci bölümdeki yol bu. Bura. Hani şey ben buradan aşağı inmiştim. Tırla sonra gelmiştim. Burada hatta göbek var. Ora mı? Evet evet. Yok değil bu. Değilmiş. Ha bura olabilir. Bura olabilir. Evet evet bura olabilir. Göbek vardı bir yerde. Ha burada değil. Nere oğlum? Değilmiş. Gaza basıyorum. Tırcıyı bile geçebilirim. Sollama yapacağım için sinyalimi verdim. Ee, a, şimdi yolumuza devam edelim. Hiçbir şey olmadı. Bu bitmeyecek gibi ya. Çıkıyorum. Dur. Dur çıkarsam şimdi e, nereden şey alacağımı bilmiyorum. Meyur bitireceğiz. Oy. Sinyal verince dönelim. Ee, ben niye hep taklaya geliyorum ya? Taklacı mı lazım ben? Hoppa. Böyle yaparım. Korkarsın benden. Sinyal verdim. Ne sinyali, boş ver ya. Bu du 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 du.
Arkadaşlar e, iki saniye bir e, şuraya yana bir arabayı çekeceğim. Bekleyin.
Ben ben banyo yapacağım. Sonra Ahmet gelsin. Ondan sonra banyo yapacağım. Yok, Ahmet gelmez.
E, geldim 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 geldim. Geldim geldim. Bum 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 bum. İçerideki sesler geldiği için çok özür dilerim. Ee, beş yüze şimdi çıktık. Oğlum altı yüz altıda niye duruyorsun? Ya altı yüz oldu, beni sinirlendirecek bak ya. Hep şu dönüşlerde takla atıyorum. Gene geliyorum arkadaşlar.
Geç kalırım o zaman ya.
Anne duymadım.
Ha bir dur dur. Allah Allah, işin var herhalde. O krepleri abi ısıtsın, beraber yiyin, tamam mı?
Var mı başka bir şey? Tamam canım ya.
Her zamanki gibi çağırıyorlar gene beni. Neyse boş ver. Hiçbir sıkıntı olmaz. Hiç.
Hadi gidelim, karşıya gelirsin.
Haydi. Ee, geri gel. Sağ şey. Ya üf, araba ya. Ya git lan peşimden. Şu an o çok gıcık geldi bana.
İbrahim. E tamam, annen gitti, ikimiz kaldık.
Lan nereye girdim gene ya?
Allah'ım ya Rabbil Alemin.
Devam. Aa, yanlış yere gidiyoruz. Çarpacaktım son anda Furkan Başoğlu. Top da gidiyor. Futbolcular e, yoruma kalp koysun. Futbolu sevenler. Yoruma pa yoruma par yoruma kalp koysunlar. Futbolu sevenler. Abi önüne baksaydın ne yapabilirim yani? Oy oy tırı geçeceğim. Tırı zorladım diyecektim. Ben bundan çıkıyorum. Full ya. İş seçebiliyoruz mu bari, iş seç.
Na nasıl? Ben çıktım bile işten şu an. Hayır, çıkmışım. altmış kilo diyor. altmış metre diyor da ben nereye gireceğim şimdi? Geri girdim. Niye girdim? Ben girmek istemiyorum. İşten çık. Basalım. Ee, kırk sekiz nereye gidiyor acaba? Merak ettim, gideceğim. Kolay zaten. Bak oğlum, bu araba çok gıcık edici araba ya. Allah Allah. Arkadaşlar siz de gördünüz. Daha demin gaza bastım da gitmiyordu. Az bir şey gidiyordu. Az bir şey gidiyordu. Şimdi yüz elli ikilere falan çıktık. Allah Allah. Gaz da alayım yani ya. Aa, benim çok az param var ve çok az gaz alabilirim sadece. Yettiği kadar ver abi sen. Mundu boy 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 boy. Bas oğlum bak. Hiçbir yerde dorse yok ki, dorse. Neyse arkadaşlar, bu bölümü asla ama asla bitiremeyeceğiz. Çok özür diliyorum da zaten aradan bayağı bir saat geçmiş. Bir on yedi dakika falan geçmiş. Çok özür diliyorum da bu bölümü bitiremeyeceğim ya. O yüzden sağ çeki çekiyorum ben arkadaşlar. Kaldığımız yerden diğer bölüm devam edeceğiz. Bay bay.